Merhaba arkadaşlar. Benim adım Karpuz. Kainat eczanesinde yaratılmış tatlı mı tatlı, sulu mu sulu bir meyveyim. Nereden mi biliyorum? Az önce yanı başımdaki sivri biber kardeş ile biraz muhabbet ettik. O söyledi. Geçen gün bostanda gezen Zübeyir'e kulak misafiri olmuş. Tefekkür yürüyüşüne çıkan Zübeyir bizim yanımıza yaklaşınca hayretler içinde kalmış. Allah Allah! Bostanda ekilen şu sivri biber olabildiğince acı iken hemen yanı başındaki karpuzun bu kadar tatlı olması hakikaten şaşılacak şey. Kudretli Rabbimizin işleri demiş. Ben de böylece tatlı olduğumu öğrenmiş oldum. Zübeyir tadımızı tefekkür etmiş. Ben de her sabah tüm bostanı uzun uzun bakıp tefekkür ediyorum. Her bir bostanın Bismillah dediğini işitiyorum. Kupkuru toprak, bir kazan olmuş, çeşit çeşit nimetler o kazanda pişiyor. Hayret ile seyrediyorum. Hem hepimiz aynı toprak, aynı su, aynı hava, aynı güneş ışığının içerisindeyken olabildiğince farklıyız. İşte ben bu farklılığı fark edecek gözler görünce çok mutlu oluyorum.